Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim portakallı çatlak kurabiye tarifi. Bir tane portakalın kabuğunu rendeledim. üç yemek kaşığı pudra şekeri. Pudra şekerini arkadaşlar portakalın aromasının geçmesi için kabuğunu karıştırıyoruz. iki tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane arkadaşlar portakalın suyunu sıktım. bir çay bardağı oldu. Portakalın suyuna göre değişebilir. Sıvı malzemeleri karıştırıyorum. Bir paket şekerli vanilya ve un ilavesi yapıyorum. Bunu azar azar ilave ediyoruz. Her zamanki gibi. Bir paket kabartma tozu ve karıştırıyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Kıvamı şu şekilde ele yapışmayan bir hamur. Bunu kontrollü ilave yapıyoruz. E, yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Portakalınız çok sulu olmayabilir. Benim portakalım çok suluydu ve bir çay bardağı su çıktı portakalımdan ve bunu kontrollü ilave yaptım. E, ve hamurumdan şöyle bezeler yapıyorum. Toplam dört su bardağı un ilave yapmış oldum arkadaşlar. Kurabiyelerimi hazırladım arkadaşlar. E, tepsime aldım ve pudra şekerini buluyorum. Toplam otuz dört tane kurabiye hamurum olmuş oldu.
Kurabiyelerimi pudra şekerine buladım. Önceden ısınmış yüz seksen derece fırında kurabiyelerimi hiç bekletmeden pişiriyorum. Kurabiyeler pişti arkadaşlar. Ben yarım saat pişirdim. E, fırına göre pişme süresi değişebilir. Biraz da ben fırında fazla tutmuşum. E, kontrollü pişirirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Kurabiyenin kıvamını göstermek istiyorum. Gayet güzel pişti. Deneyeceklere afiyet olsun.